Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte önce kutu açılımı yapacağım. Sonra ne yapacağız? Güzel yarışmasında bir tur veya iki tur oynayacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Kardeşimin ne çıkacağını size söyleyeceğim. Çünkü onda yok. Evet, bir tane aldık, çok heyecanlıyım. Evet, o benimkini, ben de onunkini açmak istedim. Bana on elmas çıktı. Ona da köpek. Ee, neydi onun adı ya?
Blok üç.
Yok. Ee, nadir bir hayvan çıktı. Şimdi kardeşim tekrar alacak.
Al.
Aldık. Evet, çok heyecanlıyız. Kardeşimin yanında bekliyorum. Evet, açtık. Evet arkadaşlar, bir de çanta geldi.
Robot bir çanta geldi. Robot çanta. Çok güzel.
Evet, şimdi oyunumuza başlayalım.
Şimdi, şimdi oyun oynuyoruz.
Evet. Hadi geçelim oyunumuza.
Oyunumuz tabii ki de bu.
Bu arada günde iki video yüklemek çok zor oluyor. Güzel yarışmasını bilmeyen yok. O yüzden anlatmaya gerek yok.
Oyun bug'a girmiş.
Biraz hızlı uyuyor.
Girmiş. Güzel mi kombinim şimdi böyle? Allah.
Bunun kombinini, bu kombinini nasıl yapmış arkadaşlar? Neyse, boşverin. Güzel kızlar. Balo. Tamam, çok basit arkadaşlar. Hemen ten rengimi yaptım. Ben ten rengimi hemen yapmıştım. Nisa. Nisa da yapacak. Ondan sonra devam ediyor. Balo demiş. Balo. Balo mu? Bekleyin. Saçlarımızı ne renk yapalım arkadaşlar? Kararsız kaldım. Neyse, biz şundan yapalım. Ya da yok. Biz pembe yapalım arkadaşlar. Biz pembe. Olmaz mı? Arkadaşlar durdurmam gerekmişti o saniyelik. Devam edelim. Balo demiş ama ben saç rengimi bulamadım. Saç rengimi şu yap. Heh, saç rengimizi bulduk. Manifesto'dan en çok hangi üyeyi seviyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız, sizin yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar ne giyeceğimi hiç düşünemiyorum şu an.
Konumuz balo, etek giyebiliriz mesela.
Aa, ben buldum ne giyeceğimi.
Nisa Y T. Arkadaşlar Y T'nin anlamını bilmeyen var mı? Varsa diğer videomda anlatacağım detaylı bir şekilde. Yani konumuz P K X'de olmayacak. Onu anlatacağım. E, bilmeyen varsa hemen yorumlara yazsın.
Arkadaşlar oldu mu sizce?
Bence güzel oldu ama ayakkabın yok.
Nisa güzel oldu diyor. Şimdi ayakkabımızı giyelim.
Wednesday oldu.
Wednesday. Ama balo demiş konumuza. Şimdi şu eldiveni giyiyorum ben de.
Wednesday'daki saç nasıl? Ha buldum. Örgülü.
Hayır değil.
Nerede örgülü?
Örgülü yok burada. S- süre bitiyor.
Ne yapmadım? Hemen hemen hemen.
Evet. Süremiz bitti arkadaşlar.
Aa,
Evet, melek. Melek. Sütler.
Mix.
Arkadaşlar ben kimseye puan vermiyorum. <laughs> Bunu bir tek ben mi yapıyorum bilmiyorum ama ben puan vermiyorum.
Ben panda beğenmiyorum.
Nisa'nın kanalında buluşma yapacağız. Ve buluşmaya gelenlerle video çekeceğiz. Lütfen bu buluşmaya da katılın. Çekilişe katıldığınız gibi. Çekilişi üç metini ben vereceğim. üç metini Nisa verecek. Ama bunlara renk belirleyerek vereceğiz. Sıra bende. Ee, buraya video oyunu yazsak inanmayacaklarını biliyorum arkadaşlar.
Yaz.
Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın. Video oyunu. Tamam yazdım. Aa orada kaldım arkadaşlar. Admin şu bug'ları düzelt. Aa, bana puan verdin mi?
Evet var.
Nisa dans etmeyi çok sever. Haha.
Nihansko.
Hinnosko ne demek arkadaşlar bilen?
Hinnosko'yu yorumlara yazın ne demek. Yalnız Ni Nihosko kimse bu videoyu izliyorsa bize kızmayın. Çok garip giymiş.
Evet çok garip. Evet kazananlar seçiliyor.
Acaba kazandım mı?
Acaba kim kazandı? O sırada bize yirmi yıldız veriyorlar. <gasps> Nisa kazanmış.
Ben kazanmışım.
Evet buradan alacağın var mı? dört bin liraya şu kombin almalı mıyım?
Ben almam.
Ben aldım.
Miyav, bacım. Ben almayacağım.
Bekle bakalım.
Arkadaşlar ben de biraz bir şey.
Evet arkadaşlar.
Üstümde dans mı?
Kutu açılıyor. Bir de bu kutu açalım.
Oo, kulüp kaç puan? Az önce orada dokuz yüz elli yazdı.
Allah arkadaşlar bugün de basmıyor.
Bakıda bende de.
Heh. Bastı. Biraz beklemezseniz yani durduk yere basarsanız kutuya basmıyor. Arkadaşlar beş dakikada kaç elmasım oldu?
Bizde.
Şey kaç elmas kazandım? Bakar mısınız?
Kulübümüze gelmek isteyenler için kulübümü gösteriyorum arkadaşlar. Ben kurdum. Kulübümüz. Kulüpte on beş kişiyiz. Ve son on beş kişi.
Ya şunları atsana. Bir sürü kişi giymiş. Ama hiç puan kazanmamış.
Evet arkadaşlar. Lütfen bakın kulüpte bir, iki, üç, dört, beş kişi şey kulüp kulüp puanı kasıyor.
Şunu at. Adas bayağıdır var. Bayağıdır yapmamış.
En sondakini atalım bak. Şunu atalım. Fakirler yapamaz. Yani isimlerini bile koymaya üşenmişler. Evet arkadaşlar, böyle kaldığını sizin yok su, bu kalsın.
Şunu da sil.
Bu bayağıdır var. Bu bayağıdır vardı.
O zaman şunu sil.
Lütfen arkadaşlar kulübümüze puan kasalım.
Şunu da sil.
Sizleri seviyorum bayağı. Evet. Diğer videomda şekilli yani Nisa'nın kanalında. Nisa'nın kanalına Nisa Official yazarsanız çıkar. Lütfen oradan ee, şey takas, takas demişim. Çekiliş petlerimizi belirleyeceğiz. Nisa Official'dan o videoya bakmayı unutmayın. Ve bizi de takip edin. Bütün e, videolarımıza yorum yapın, katılıyorum diye. Adınızı, kodunuzu yazın, zaten açıklamaya yazacağım. E, ve hangi peti istiyorsanız onu da yazın gösterdiğim petler arasında. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Nisa da bomba gibi gelip kalp koyuyor. Evet, görüşmek üzere.
Bay bay.